Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben Arda. Bugün GACHA LİFE nasıl bilgisayara indirir onu göstereceğim. Google Chrome veya Microsoft Edge'yi açın. Buraya arkadaşlar Gacha yazalım. GACHA LİFE indir PC yazın. Sonra bakın buna tıklayın. Sonra arkadaşlar bunu kapatın. Burada download deyin. Buradan no thanks deyin. Buradan download deyin. Bu arada hiç orada bağış istiyor yani bağış. Sonra arkadaşlar kapatabilirsin. İnince arkadaşlar buraya Gacha yazıyorsunuz aratmayın. Sonra enter diyoruz. Açıyoruz. Bunu kapatın, bu reklam. GACHA LİFE app diyor. Bunu arkadaşlar basılı tutup buraya atıyoruz. Ve arkadaşlar içine tıklıyoruz burada Gacha Life'a ve artık oyunumuz açıldı arkadaşlar. Bakın. Bilgi, continue. Options, full screen, trial bilmemler var. Home'a gidelim. Bakın. Stüdyoyu da açayım bir. Görürsünüz. Belki tamam. Şurada bir stüdyo hazırlıyorum. Uçan kankam. Evet, bakın böyle stüdyo hazırlayabilirsiniz. Ben de kendime de koyayım bir. Hazır. Aşağı koyamıyorum yalnız. Bak halamcanın oraya koyuyorum. Dur. Neyse. Böyle buradan save'leyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.